Hayda! Şöyle şöyle. Talibim çok diye sevinme, ucuz malın alıcısı çok olur. Varlığın bana masal gelir, bir varmışsa bir yok olur. Aman bir havalar bir havalar, sanırsın bir kalp bir onda var. Elimi sallasam ellisini, hadi bakalım seni kim sallar. Kasıla kasıla gelişin yok mu? İşte ben en çok ona yarım. Senin marka olduğun yerde unutma etiketi, haydi kıymalı. Yanar, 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 yanar.
Fındığın kıymetini bilmiyoruz Zerre.
Ne gibi abi?
Mesela sen günde kaç tane fındık yiyorsun?
Hocam hoş geldiniz.
Ne haber Davul, nasılsın?
Sağ olun hocam, sizi göre daha iyi olduk.
Müsaadenle abi.
Lafın ortasında gidiyorsun.
Hocamız geldi de.
Yani sen benimle birisi gelinceye kadar mı konuşuyorsun?
Estağfurullah abi.
Kaybol hadi.
Saygılar abi. Hocam, her zamanki masayı ayarladık sana, gel.
Eyvallah. Merhaba.
Hoş geldin enişte.
Sağ ol. Bu enişte lafı da.
Nasıl hocam?
Hadi be oradan. Allah Allah. E, tam oturuyorum, adam ben içki kullanmıyorum diyor. Beni niye çağırıyorsun o zaman beyinsiz?
Hangi masa o? Hemen atalım dışarı.
Hocam hoş geldiniz. Ben Dilber'i çağırayım da e, sevinsin.
Zerre, herkes uyanık değil mi? Zahir konusunda.
Tabii tabii hocam. Asayiş Berkemal.